Ne dedi Ezel?
Hiç. Kafa durmuyor. Teklifleri var.
Sen ne dedin?
Düşüneceğim dedim. Ne haber ortak?
İyi. Bak seni buradan biraz daha hafiflemiş çıkartacağım. Bak şimdi.
Eli iyi kağıt tutarmış. Ters Ramiz derlermiş. Hem tersi kötüymüş hem de dayı kağıdı şöyle elinin tersiyle kesermiş.
Kalk kızım. O deste kötü. Yeni deste. Alo. Tamamdır, alın. Çocuklar aradı. Sorduğumuz biri vardı, paketlemişler. Konuşmak istemiyormuş Caner. Motivasyon olsun diye bir gideceğim.
İzin mi istiyorsun Ali? Tamam, gidebilirsin.
<laughs> Gidip eğleneyim biraz. Gerçi herif de yaşlı. Eskilerden tanırsın belki. Ramiz. Ramiz Karaeski. Tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Ha. Yazık, kimsesi yok. Hani başına bir şey gelse cesedini sahiplenen çıkmaz. Ne fena değil mi? Sen yıllarca dünyayı salla. <laughs> Sonra mezar taşında adın olmasın.
Suçu neymiş?
Suçu benden bir şey saklaması. Sen hiç idam mangası gördün mü Ezel? Tek kişilik idam mangası. Gördün mü hiç? Güç dediğin odur işte.
Bana niye söylüyorsun Ali? He? Arkanda tanık bırakmaktan korkmuyor musun?
Tanık dediğin Ezel, suç ortağıdır aslında.
Bekle. Ben de seninle geleyim. Belki canını kurtarırım zavallı adamın.
Sanmam. Ama gel bakalım. Bakarsın biz de böyle ortak oluruz. Şşş, sakın kimseye söylemek yok. Bu da bizim sırrımız olsun.